bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyiz işte, doğru. Yanlış yok.
Bir yere gitmiş şu an, burada ses çıkarırdı.
Geldim geldim.
Tamam burada başlat.
Bir, burada ya herkes. Oğlum tokatlamayın bak şimdi sizi.
Abi sana olayı anlatacaktım işte anlatamadık.
Allah'a bak.
Ver Yağız'a çok güvenmeyin, tamam mı?
Bizde kanka bizde.
Ben balta mı yapıyordum?
Kazma yaptım.
Yağız bunlarla medkit yapılıyor kanka.
Arda şunu alsana.
Ben de balta yap.
Alacağım bekle.
Ben bunları sadece cam basmak için kullandım. Bence.
Ee, sen üçünü de al, medkit yap. Birleştirip craft yerinde. Bak burada iki tane var.
Böyle yapabiliyor musun?
Aynen.
Kanka hayvan gibi taş kazacağım.
Al iki tanesini git eve yap.
Sen de şeye kaz.
Tamam.
Ben neye vuruyorum ya? Dur yardım edeyim sana.
Beyler odun lazım olursa chest'ten alırsınız. Şimdi hemen getiriyorum.
Burada.
Kerem. Kerem uzak dur benden Kerem. Vallahi baltayı geri yersin ha. Gel. Alın abi odun.
Hı. Sal kanka, kullanımda diyor. O çok olmuş lan.
Odunları nasıl birleştirip yapıyorduk Arda?
Neredesin? Şey.
Birleştirip derken
Demir.
Kanka geldim.
iki odunun olacak işte.
Gel bir dolan.
Kanka envanterinde yer var mı?
İki ağaç keseceksin yani.
Var. Bu ne lan?
Gel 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 gel.
İki odun birleştirip nasıl yapıyoruz?
Böyle olmadı.
Nasıl yere koyacağım bu yaptığımı?
Neyse oldu olmadı Kerem. <laughs>
Ee, dışarıda. Şimdi koyma.
Allah Allah. Kerem'e bir geçirdim şöyle var ya.
Gelsene biz seninle gidelim. Sen
Beyler yemek lazım ya.
Gel.
düzgünsün değil mi? Yemek toplayalım ya.
Kanka radyo nerede?
Hem şu alanı bulalım. Kanka arayın işte. Biz Yağız'da çıkıyoruz, haberiniz olsun.
Arda.
Allah.
Kullanımda mı yok? Daha kullanım.
Ney?
Ra kanka radyo lazım bana.
Kanka ben dedektifim Arda.
Biraz uzaklaşalım öyle konuş.
Kanka ben dedektifim Arda.
Ney?
Ah dedektifim.
Tamam güzel.
Gel gel. Gel gel yanıma gel.
Radyo lazım.
Ne yapacaksın ki?
Kanka bana şey lazım.
Alo Kerem.
Bir odunun var mı Talla?
Var var hepsi burada bak. Burada.
Ne oldu?
Onları aldım, bir tane daha lazım.
Tamam giyip Kerem bekle.
Açamıyor musun?
Tamam.
Hayır açamadım. Niye açamadım?
Kanka özelliğin dolu değildir belki.
Dedektif.
Kanka bende şu var.
Beyler biri gelsin şu evi açacağız. Gelin.
Gel gel. Beyler gelin.
Gelin abi.
Hadi gidelim.
Açalım abi. Hazır mısınız?
Ben bastım bile. Bas abi onu.
Helal Demir.
Herkes bir chest açsın abi. Herkes bir chest açsın. Tamam ben bunda, bunda şey var. E, alet edevat varsa.
Beyler bunda kamp ateşi var, alın.
Bende şey var ha, kamp ateşi var. Gel şuraya be. Burada bir ev daha var.
Ben base'e taşıyorum şu itemleri ya.
Bende de var.
Bu da üç kişilik ya. Neyse boş ver gel.
Beyler beyler yukarıdan biri gelsin. Burada bir ev daha var.
Kanka şeyi bu. Aa kurt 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 kurt.
Beyler bir ev daha var.
Kanka yardım.
Ne yapıyorsun?
Aa telsiz mersiz
Ne yapıyorsun?
Tamam tamam öldürdüm.
Telsiz yapalım işte.
var. Sarı telsiz var. Mavi telsiz var.
E, eti alabiliyorsan ya da dur şunu yiyeyim.
Kanka iki tane şey koydum burada buraya. Onları al yap.
Yağız bizim şeyi bulmamız lazım kanka.
Telsiz mi yapalım diyorsun?
Neyi?
Ee, tamir edeceğimiz yeri
Aynen aynen.
Arda
Sarı yap.
bulmamız lazım.
geçen elki aşağı gelsene. Geçen elki bulduğumuz yere bir gelsene.
Ne yapalım?
Çok merak ettim orayı.
Tamam.
Bu ne? Ha basılacak yer.
Üç kişi istiyor. Kanka bir tane daha geldi. Bana vurma sakın.
Tamam öldü öldü. Bende et var zaten, gerek yok.
Aynen eski o.
Sanki bu kadar gitmemiştik ya. Gitmiş miydik?
Geldik.
Kanka küresel olay var. Fırtınada falan ölmeyelim. Bu ne oğlum?
Kanka gel. Kurt kurt. Arda kaç.
Yine kırmızı olduk. Kanka şu kovalıyor.
Kırmızı değil bu.
Ben vuruyorum bunu. Beklesene bekle.
Kanka fırtına bu.
Kanka üşümüyorum, sıkıntı yok. Ben ateş yakarım üşüyorsan. Sende şundan var mı?
Arda ben geçen el hain değildim.
Bundan. Ha.
Hainleri falan hain yapabiliyordum. Öyle böyle
E, nasıl yani?
bayağı mesela bir yere bayılmış birini hain olarak mı uyandırabiliyordum? Öyle bir şeydi.
O iblis oluyor galiba. E, yapsaydın ya birine.
Evet iblisim. Nasıl yapacağımı bilmiyordum ki. Ben ben de herkesi öldürdüm madem yapamıyorum dedim.
Olsun. Allah Allah.
Benim dedektiflik yapmam lazım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ayı mı? Ayı mı?
Bu ne lan?
Kaç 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 kaç.
Kanka.
Onu alamayız. Alamayız.
Aşağı gel aşağı gel.
Çapan var sadece.
Aa bu ne?
Kanka sadece hainler. Anın. Kanka gel hemen eve gidelim. Bende var ama çiğ işte, pişiremiyorum.
Kanka canım bayağı gidiyor. Bir medkit kullanacağız herhalde.
Tamam ben seni kaldırırım düşersen. Umarım yakınızdır Yağız.
Ya bir gezemedik etrafı ya. Geldik.
Aa, tamam gel.
Bu ne lan?
Yok lan. Dur ne istiyormuş bakayım ben. Bunları keselim mi yemek için?
Kanka. Bir dakika öleceğim kanka.
Kanka parça istiyor. Bunları kürekle mi kazıyorduk? Ben bir tane kürek alıyorum buradan.
Gel.
Bu kim?
Ölüyorum.
Yanımızdaki.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Benim
Gel, geliyorum geliyorum. Yardım lazım biraz galiba. Tamam güzel. Şeydeki eti al. Yaratıktaki.
Nasıl alacağım?
Ee, beyler dikkatli olun.
O.
Bak kürek yeri var. Ben bir tane kürek aldım. Tamam mı? Burada da fotoğraflar var. Buraları kazacağız.
Beyler.
Arda bir şey oluyor.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Kaç kaç kaç.
Beyler Yağız yaşıyor mu?
Kaç kaç. Yağız yaşıyor. Kaç.
Kanka vurun vurun vurun.
Tamam öldürün öldürün.
Neredesiniz?
Vur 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 vur.
Kanka yaratıklarla savaşıyoruz.
Diyorum.
Kurta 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 canım az canım az.
Tamam vur vur. Diğerine de vur. Diğerine de vur.
ben,
Öldürdüm ben bunu.
Düştüm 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 düştüm.
Geldim.
Tamam
Ya siktir git vurma
Neredesin?
yeter yeter
Neredesin?
orospu çocuğu.
yeter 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 yeter.
Ya bilerek vurmadım.
Elektrik
Sikerim ananı ha.
Neredesin?
şeyinin içinde, elektrik şeyinin içinde, elektrik şeyinin içinde.
Tamam tamam.
Kim öldü?
Ben düştüm. Gel.
Ateş yaktım. Üşüyen varsa gelsin. Çekil lan bir.
Oha kürk varmış. Alayım şu kürkü.
Uh. Serkan abi gören oldu mu Demir'e?
Belki lazım olur.
Ölmüş olmasınlar.
Gördük gördük onlar ya, ya, hayır hayır yaşıyor.
ben en son onları evin orada bırakmıştım ya.
Ben onların yanından geldim.
Serkan skill'i kullanmak için bir yer arıyordu.
Yaşıyorlar ya yaşıyorlar. Ben onları şey yaptım. Onların yanından geldim.
Beyler kurt.
Abi
Tamam buradayım.
Kurt var.
Siz yaklaşmayın, vurmayayım
Hani amına
Odunu olan var mı beyler?
size.
Hani oğlum kurt amına koyayım.
Tamam öldürdüm öldürdüm.
Talla odun var mı?
Beyler şu şeyi tamir edelim mi artık?
Harbiden ya.
Evet evet beyler on yedi dakika kaldı, biraz çabuk.
Abi buradaki şeyleri kim aldı?
Beyler çabuk olalım, boş verin boş verin.
Buradaki şeyleri kim aldı?
Çabuk.
Serkan abi ağaç kazma şunu tamir.
Yağız neredesin?
Tamam Arda gel, Arda gel. Gel ikimiz bu tarafa gidelim.
Buradayım buradayım.
Ne olduğunu bilmiyorum burada amına koyayım.
Bekle bekle. Yağız, Yağız nerede?
hocam.
Buradayım.
Tamam üçümüz
Dur Demir
Sizi nasıl
gidelim gideceksek.
odununu vereyim. Demir odunu veriyorum al.
bulacağım beyler?
Abi ver abi.
Tamam dur şunu bir koyayım abi. Ne var ne yok
Bu kim
Attım yere.
üzerinde.
yanımızdaki sarı?
Al abi.
Yani
Evet işte.
Tamam gel abi.
bu gözükmüyor mu lan?
Bak hepsi altta Yağız. Gel gidelim biz. Yoksa bunlar bir sik yapmayacak. Biz yapalım.
Bende kazma yok.
Oğlum alsaydın ya. Neyse bir kürek yeter zaten.
Ay kürek. Balta var sadece.
Orada vardı kabinde de. Bak en yukarıda şey gözüküyor harita.
Kanka şu açasım var benim ya.
Kanka işte bir kişi daha gelmesi lazımdı da. Çağırmadık ki kimseyi.
Aha bak burada bir şeyler var.
Bura mı? Yok böyle değil. Sende de fotoğraflar var zaten. Onlardan bak işte.
Bu harita ne kadar büyük.
Alo. Ses geliyor mu?
Evet.
C T R L'ye basıp konuşsana mı?
Şerefsiz.
Kanka üşüyorum ben bu arada. Hemen eve gidelim. Gel.
Kanka bir şey oluyor.
Ne oluyor? Ha tamam tamam sıkıntı yok. Gel hemen buraya.
Batıyorum batıyorum.
Kanka oraya gitme, buraya gel. Buradan çık. Tamam gel hemen eve. Üşüyoruz. Var mı şeyin, ateşin?
Yok.
Hatta gel şuraya bir bakalım.
Kanka üşüyorum üşüyorum çok.
Kanka sakin ol. Şunu sen şey yap. Ne var? Bu ne oğlum? Dur kimse bizi görmesin.
Birilerinin yanında telsizle konuşursak ne olur?
Kanka hiçbir şey olmuyor. Duyamıyorlar bizi.
Elinde onu tutma. Elinde onu tutma anlaşılır. Ha onu tut kanka.
Bu ne? Geyik öldürmüşler.
<laughs>
Kanka birilerini tallayı falan çekip öldürelim kanka.
Aa buraya kazalım.
Bir dakika sen de mi fısıldayıcısın?
Kılıcı ne?
Sağ yukarıda yazar. Ben dönüştürdüm seni F'ye basıp sürekli.
Hala bir dedektifim.
Ha, gel o zaman.
Gel gel eve gidelim eve gidelim.
Beyler, kimse var mı?
Yedim amına.
Tala.
Ah.
Olmadı olmadı. Sıkıntı yok.
Alo.
Yukarıdalar galiba.
Kanka çek baltayı.
Kim konuşuyor?
Neredesiniz?
Çek baltayı.
Çek baltayı mı?
Sikerim neredesiniz? Siktir git orospu çocuğu.
Beyler bir şey diyeceğim.
Diyorsunuz oğlum.
Bir dakika,
Uzaklaşın lan.
Ne oluyor oğlum?
bir dakika. Bir dakika, siz hiç ayrıldınız mı birbirinizden?
Uzaklaşın lan.
Hayır.
Hiç ayrılmadım.
Emin misiniz?
Hep
Eminiz.
beraber.
Demir gel.
Emin misiniz?
Eminiz oğlum.
Demir gel.
Evet.
Sikerim şu kanka.
Biz kaç kişiydik?
Ne oldu size?
Altı mı?
Demir
Şimdi biri mi öldü?
Yedi mi?
içeri gel.
Kim öldü?
Canım az Demir.
Kim öldü?
Altı mı yedi mi?
Bak içeri gel.
Kim öldü?
Kanka onu boş verin abi.
Siz mi öldürdünüz?
Nasıl bu?
Biz öldürmedik kanka birini.
Oğlum benimle böyle taşak tutar gibi konuşma ha. Sikerim seni.
Oğlum vallahi aşağıdaydık lan.
Beyler siz birbirinizden ayrıldınız mı?
Mezarlığa gittik biz.
Söyleyin.
Ayrılmadık oğlum. Mezarlığa gittik biz aşağı. Serkan abiyle Kerem abi nerede?
Bilmiyorum.
Kaç?
Görmedik ya amına koyayım.
Nasıl görmediniz oğlum?
Oğlum canınız niye az?
Biz de o yüzden soruyoruz.
Kanka siz bir bok yemişsiniz ya, şerefsizler sizi.
Aynen biz bu bok yedik kanka.
Oğlum ama hiçbir şey
Oğlum
Kanka
Demir gel buradan.
söylemiyorsunuz. Canınız az. Beyler on dakika kaldı. Şu yerleri bulmamız lazım. Gelseniz hemen. Yağız bir şey olmaz kanka.
evet hadi.
Demir.
Bunların canı az. Bir şey yapamaz bize zaten.
Beni bırakma birader. Ben Arda'dan çok şüpheleniyorum Demir.
sonra bitiyor mu?
Ha?
on dakikaya bitiyor mu?
Evet bitiyor işte. Nerede kürek? Ha burada. Gel gel.
Ne küreği kanka, ne küreği?
Kanka kazı yapacağız. Oğlum hiçbir göreve bakmıyorsun.
Buradan mı?
Hayır kürek al. Bak küreği al. Buraya fotoğrafları incele de.
Kullanımda diyor.
Ee?
Kullanımda diyor ama.
Şunları incele de.
Amına siktiğimin küreğini ben de alayım ya.
on dakika kaldı hemen buradan. Oğlum siz öldürdünüz değil mi bu adamları?
Gidelim gidelim.
Nasıl aşağıda olduğunu anladın?
Kanka hayır.
Kanka gözüküyor.
Bunlar ya.
Kanka şey.
Fotoğrafları inceleye tıkladın mı? Efendim Yaz.
Bak şu en yukarıda yön göstergesi var bak.
Tamam
C T R
Ortada
sen yürü yürü.
L'deyim.
Yürü hadi yürü.
parlıyor.
Bunları öldürelim mi hemen?
Gördün mü?
Yoksa devam edelim mi böyle?
Bu fotoğrafta da altta
Açsak mı lan şurayı? üç kişiyiz amına.
Zaten kaybedecekler bu arada.
gösteriyor.
Süreleri yetişmez.
Gel gel gidelim.
Oğlum
Pompalı fare var.
Sıkalım mı?
arkada kalmayın bak. Sikerim sizi.
Göz oğlum.
Evet beyler arkada.
Kanka hızlı koşuyorsunuz. Oğlum kiloma bak, kiloma, kiloma bak.
Düz, dümdüz koşuyoruz amına.
Şerefsiz.
Bak Arda ile mesela aramızdaki farka bak.
Yolla bir alakası yok. Koşu yolundan koş. Öndeki kurt yolu açıyor.
Burası burası burası.
Nasıl yani, öyle bir şey mi var?
Ne bileyim amına koyayım, attım götümden.
Burası değil mi?
Geri zekalı herif.
Kerem abiyle Serkan abi en son ne zaman gördünüz?
Ha? Kanka çok oldu.
Oğlum yoksa bunlar birbirlerini öldürüp öldü mü amına koyayım ya?
Bir anda sıkalım abi.
Beyler bir şey diyeceğim bu arada.
Ney?
Biz toplam kaç kişiydik?
Ya.
Sıkacaksın mı? Tamam haber ver. üç iki bir
Altı mı?
Ya altı kişi ise iki kişi yok işte.
de sık.
Amına koyacağım.
Altı kişi miydik? Orospu çocuğu vuruyor.
Ne oluyor? Sik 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 dön dön dön.
Öldür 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 öldür. Bunlar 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 bunlar. Yaz bunlar Yaz öldür Yaz.
Amına koydum.
Oğlum yapma Arda yapma.
Hepinizi sikerim oğlum ben. Hepinizi sikerim.
Oğlum sizsiniz siz.
Sikerim.
Ananı siktirim.
Soğutma bastım, soğutma.
<laughs>
Neydin lan sen?
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Oğlum nasıl ikiniz çıkıyorsunuz?
Beyler ben Yağız'ı dönüştürdüm.
Aa.